Aşağıdaki şekilde kapağın altında sayılar yazılı olan 7 adet kutu verilmiştir diyor. Seçilen kutuların kapağın altında yazan sayının karekökünün en yakın olduğu tam sayı. İlk önce bunları bulalım. 48, 49'a çok yakın 7. 17'de 16'ya yakın 4. Peki 22, 16'ya mı daha yakın 25'e mi? 25'e daha yakın 5. 35 6'ya çok yakın. 27 5'e çok yakın. Peki 41, 36 var. Küçük olan tam karesi. Büyük olan 49. 41 hangisine daha yakın? 36'ya daha yakın 6. Bu 12'ye çok yakın 144'e. Şimdi bize diyor ki eğer ki burada asal ise asal olanlar bakıyorum 7 var, 5 var, 5 var. Karesini al diyor. Yani buradan 49, buradan 25, buradan da 25 geldi. Eğer ki asal değilse tam sayı çarpanlarını topla. Örneğin bu 4, 4'ünkiler neler? 1, 2 ve 4 topladık 7. 6'nınkiler 1, 2, 3, 6 topladık. 9, 11, 12 yaptı. Aynı şekilde bu da 12. 12'nin neler? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 topladık. 12, 6 daha 18, 4 daha 22, 25, 27 ve 28 yaptı. Bunlardan en büyük olan iki tanesini bul ve topla diyor bize. 49 ile 28'in toplamından da 77 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.